Yabani dizi analizimize hepiniz hoş geldiniz. Serhan'ın Neslihan'ı evlilik tuzağına çektiği ortaya çıkınca Güven kontrolünü kaybedecektir. Tam da Meleğin anlatacakları yüzünden Yaman artık Serhan'ın tüm foyasını ortaya çıkarmak üzereyken Güven'in kontrolsüz çıkışı Serhan'a çok ihtiyacı olan bir koz vermiş olacak. Bedeli ağır olsa da Serhan eline geçen bu yeni kozu sonuna kadar kullanacaktır. Çünkü Şebnem'le kirli sırları çorap söküğü gibi ortaya dökülmeye başlayacak ve Serhan kendini bu beladan kurtarmak için her şeyi göze alacaktır. Ancak tek bir şey engel olamayacak: çocuklarının her şeyi öğrenmesine. Diziyle ilgili ayrıntıları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.